İnanır. Allah vardır ve birdir. Varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. Allah yarattıklardan hiçbirine benzemez. Allah'ın varlığı kendindendir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Bütün varlıklar ona muhtaçtır. Allah daima diridir. Allah her şeyi bilir, her şeyi işitir ve her şeyi görür. Allah diler dilediğini yapar. Onun işine kimse karışamaz. Allah sonsuz kudret ve kuvvet sahibidir. Her şeye gücü yeter. Allah yaratıcıdır. Dilediğini yoktan var eder, dilediğini yok eder. Kainatta her ne varsa hep onun yaratması iledir. Yarattığı her şeyde bir hikmet vardır. Allah'ın sözü vardır. Peygamberlerine sözünü duyurmuştur. Emirlerini bildirmiştir. Dinimizin yüce kitabını Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür. Allah'a böyle doğru olarak inanan insan varlıklar arasındaki <clears throat> şerefli yerini almıştır. Gerçek değerini kazanmış olur. Bu inanç insanın kalbini her türlü kötü düşüncelerden temizler, iyi düşünce ve güzel huylarla süsler. İnsan hiç kimsenin görmediği bir yerde olsa bile ahlak ölçülerine uymayan davranışlarda bulunmaz. Çünkü Allah'ın her şeyi gördüğüne ve bildiğine inanır. Allah'a iman her türlü iyiliğin kaynağıdır.